Bismillahirrahmanirrahim. Dersimiz otuz üç, otuz dördüncü derslerle devam etmektedir. Estaizu billah. Ya eyyühen nâsü külû mimmâ fil ardı halâlen tayyiba ve lâ tettebi'u hutuvâti'ş şeytan. İnnehu lekum aduvvun mübîn. İnnemâ ye'murukum bis-sû'i vel fahşâi ve en tegûlû alallâhi mâ lâ ta'lemûn. Ve izâ qîle lehum ittebi'û mâ enzelallahu kâlû bel nettebi'u mâ elfeynâ aleyhi âbâena evelev kâne âbâuhum lâ yâqilûne şey'en ve lâ yehtedûn. Ve meselüllezîne keferû kemeselillezî yen'ikum bimâ lâ yesme'u illâ duâen ve nidâ'a. Summun bükmün umyun fehum lâ yâqilûn. Sadakallahul azim. Yüce Rabbimiz, ey insanlar! Bütün yeryüzündeki nimetlerden helal olmak, temiz olmak şartıyla yiyin. Fakat şeytanın adımlarına uymayın. Çünkü o size belli bir düşmandır. O size hep çirkin ve murdar işleri emreder. Allah'a karşı bilmediğiniz şeyler söylemenizi ister. Onlara Allah'ın indirdiğine uyun dendiği vakitte yok, atalarımızın, atalarımızı neyin üzerinde bulduysak ona uyarız dediler. Ya ataları bir şeye akıl erdiremez ve doğruyu seçemez idiyseler de mi onlara uyacaklar? Allah'ın emirlerine karşı böyle denir mi? Böyle dediler. Putperestlikte direttiler. O kafirlerin hali sadece bir çağırma veya bağırmadan başkasını işitmeyerek haykıranın haline benzer. Onlar sağırdırlar, dilsizdirler, kördür, akıl da etmezler. İşte kıymetli efendiler, Yüce Rab hayat veren derslerini bize vermeye, hayat vermeye devam ediyor. Hayat bulmak için işte şanlı Kur'an'ın yüce hükmünü, manasını ruhlara yerleştirmek, Kur'an'ın hayatını yaşamak gerekmektedir ki bu hayat İslam hayatıdır. Hayat veren işte odur.
Şimdi bu ayetlerin kısa keşifleri üzerinde duralım. Şeytan kalp ve fikirlerinize hayal ve kuruntuyla sokulur. Nefsin arzularını, nefsi emmareyi kullanır. Kişi şeytanın memuru, uydusu haline gelir. Allah'ın zatından bahsettirir. Zatının sırrından bahsettirir. Şeytanın birçok hile ve tuzakları vardır. Bu ise şirktir. Allah'ın zatından kimsenin bahsetmeye buna gücü yetmez. Ancak zat sıfatlarını bilir, iman eder. Esmasını bilir, iman eder. Eserlerini bakar, yüce kudreti, kudreti görür, iman eder. Yoksa Allah'ın zatı nasıldı? Keyfiyet ve kemiyet, kemiyet gibi şeylerin araştırılması küfürdür. Çünkü kimsenin buna gücü yetmez. Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz şer'i fer'i hükümlerin sonucunu Allah bilir. İnsanın aklı bu iki maddedeki gibi şeyleri bilmez. Bilmediği ilmi araştırma yapmadan, ilmi delil olmadan saplantılar şeytanidir. Nefsin isteklerine uyar. İlahi emre değil, o nefsine tabi olur veya bir yanlışa tabi olur. Üçüncüsü kader konusunda şeytan kişiyi sapıtmak ister. Hem kendisi Allahu Teala'ya karşı görevini yapmaz, hem de isyana devam eder, hem de kaderden şikayet eder. Bunlar ise Allah'a iftiradır, kadere isyandır. Kader, Allahu Teala'nın ezelden ebede her şeyi önceden bilip yazmasıdır. Allah ilmiyle her şeyi kuşatmıştır. Ezeli bildiği gibi ebedi, ebedi bildiği gibi ezeli bilir. Sen bir nefes sonra olacak şeyleri bilemezsin.
Sana Allah ne verdiyse o kadardır. Ama Allah her şeyi bilendir. Onun için Allah'ın ilmine inanan kişiler kadere kolay inanırlar. Kaderi kolay tanırlar. Sonra Allah yanlış kader yazmaz. Herkesin hakkında neyse onun mihengi, değeri, ne kazandığını, ne kazanacağını o bildiği için ona göre yazar. Muallik kaderler vardır, müprem kaderler vardır. Kulun kendi iradesine göre yazılan kaderler mualliktir. Sen kendi özgür hür iradenle neler yapacağını da ezelde o bilmektedir. Bunun için kader konusunda da şeytan ve şeytanın adamları yanlışa sürüklerler. Bu yanlışı kabul edip doğruya aklermeyen insanlar ıslık, düdük, bağırma, çağırma ile sürer, haylar, aynen sürüyü böyle süren, haylayan, çobandan durduğu, duyduğu sesten başka bir şey anlamayan davarlara benzer. Manayı ve hakkı anlamayanlardır. Bunların duyduğu sadece haykırma, höykürme duyarlar. Bunlar yer içer, yayılırlar. Azarlama, bağırma, çağırma ile çoban sürüyü otlatır. İşte davarın çobandan duyduğu neyse, gerçeğe inanmayanların durumu da bundan beterdir. Fizyolojiyi, organları Allah'ın istediği şekilde kullanmalıdır. Allah bize bütün organlarımızı, ruh ve bedenimizi onun yolunda kullanmamız için vermiştir. Helalinden yemek haktır. Haramdan sakınıp şükretmek vazifedir. Türbe için onun adına kesilenler de yenmez. Dedeye, tekkiye, türbeye, onların adına eğer kurban kesiliyorsa bunlar yenmez. İslam akaidine bakar, bakarsanız, İslam'ın kaynak kitaplarına, bunlardan birisi de Elmalı'nın birinci ciltinin dört yüz seksen altıncı sayfasına bakabilirsiniz. Bu ayetleri açıklarken bu gerçekler ortaya çıkarılmış ve keşfedilmiştir. Ve akaid kelam kısmına da işaret edilmiştir. Gayra bayin, başkasının ölümüne sebep olmamak.
gerekmektedir. Onun elindekini almamak, tecavüz etmemek de görevdir. Ve la adin, taşkınlık yapmamak, eğer açlıktan ölecek duruma geldiyse ölmeyecek kadardan fazlasını yememek. Fıkıhta zaruretler haramı mübah kılar. Fakat zaruretler kendi miktarınca takdir olunur. Münkir, müşrik, münafık gece gündüz sabırla cehennemi kazanmaya çalışır. Ebedi azaba sabretmek zorunda kalırlar. Ayetleri gizleyen, hediyeler alan Yahudi reisleri Tevrat'ın ayetlerini gizlemişler. Bunun karşılığında da bol bol para almışlar, hediye almışlar. Kâb bin Eş Eşrefler, Kâb bin Esedler, Malik bin Sayflar, Huyey bin Ahtaplar, Ebu Yasir bin Ahtap gibiler Tevrat'taki Hazreti Muhammed'in sıfatları hakkındaki ayetleri ve hükümleri gizleyenlerin durumu Müslümanlara ders ve ibret olmalıdır, ibret ahlak dersi olmalıdır. Bunlardan Müslümanlar gereken dersi almalıdır. Kur'an-ı Kerim'i hakkıyla bilmeli, hakkıyla cihana açıklamalıdır. yüz yetmişinci yüz yetmiş yedinci ayeti kerimede de ehli kitaba ve tüm insanlığa ne yapıyor Cenab-ı Hak? Gerçek dersi vermektedir. Her konuda olduğu gibi. Çünkü iyiliğin ne olduğunu, el-birru, birrin ne olduğunu, el-birru erginlik, hayır, gerçek iyilik, bütün itaat, hayırlı amellerin tümü, işte diyor neredeymiş? Bunu anlatıyor. El-birru neymiş? Eltussa ile velev cae ala ferasin. Dilenene at üstünde de gelse verin. Ahmet bin Hanbel bu cömertlik sıfatının çok mu çok faziletle ilgili olduğu için bu hadis-i şerif söylenmiştir. Yoksa beri tarafta muhtaçlar dururken muhtaç olmayanlar elbette tercih edilmez. Muhtaç olana vermek farzdır. Dilenciliği sanat haline gelenlere verilmez. Buradaki övülen cömertlik sıfatıdır.
Sevgili Peygamberimiz bu ayet için diyor ki, Men amile bihâzihil ayeti fekad istekmelel iman. Bu ayet ile amel eden imanını kemale erdirmiş olur. Nesefi Medarikü't Tenzil'de rivayet olunmuştur. İbni Abbas'tan da radıyallahu anh şöyle denmektedir rivayeten: helal yiyin. Yemin ederek dediler ki, haram yiyenin kırk gün duası kabul olmaz dedi ve yemin etti. İbn Abbas kimdir? Sahabinin en büyük alimlerinden birisidir. Kıymetli dostlarımız. Ve Hazreti Abbas'ın, Peygamberimizin amcasının da oğludur. Ve gereken Hazreti Muhammed'in okulunda iyi okuyanlardandır. Şimdi diğer ayetlerle dersimiz devam etmektedir ki otuz dört otuz beşinci dersimizde böyle devam etmektedir. Hayat veren derslerimizdir ki hayat veren Kur'an-ı Kerim'in, İslam'ın kendisidir. Biz buna çağırıyoruz. Kendimizi de bütün insanlığı da. Kendimize neyi layık görüyorsak, insanlığa da onu layık görüyoruz. Biz kendimiz mutlu olalım da insanlık perişan olsun diyenlerden olamayız. Çünkü İslam umumi rahmet ve merhamettir. Umumi bir en yüce hayat tarzıdır. Allah'ın merhametinin ezeli ebedi her şeyi kuşatmasıdır. İslam ile aleme Allah rahmetiyle, adaletiyle tecelli etmiştir. Onun için bu rahmet deryasında beraber yaşayalım. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu. Kulu min tayyibati ma razaknakum veşkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. İnnemâ harrama aleykumul meytete ve'd-deme ve lahmel khinziri ve ma uhille bihi li gayrillahi. Femen izturra gayra bagin ve la adin fela isme aleyh. İnnallaha gafurur rahim. Ey iman edenler! Size kısmet ettiğimiz rızıkların hoş ve temiz olanlarından yiyin ve Allah'a şükredin. Eğer yalnız ona kulluk ediyorsanız böyle yapın.
O size yalnız şunları haram kıldı. Ölü hayvan, kan, domuz eti, bir de Allah'tan başkası adına kesilen hayvanlar. Sonra kim bunlardan yemeye mecbur kalırsa, açlıktan ölecek duruma gelirse, başkasının hakkına tecavüz etmemek ve zaruret ölçüsünü geçmemek şartıyla ona da bir günah yükletilmez. Çünkü Allah çok bağışlayıcıdır, çok merhametlidir. Burada da Cenab-ı Hak zaruret miktarını geçmemek kaydıyla ölmeyecek kadar yenmesini ne yapmış? Ruhsat vermiştir. Estaizu billah innellezîne yektumûne mâ enzelallahu minel kitâbi ve yeşterûne bihi semenen galîlen ulaike mâ ye'kulûne fî budûnihim illen nâra ve lâ yukellimuhumullahu yevmel kıyâmeti ve lâ yuzekkîhim ve lehum azâbun elîm. Ulaikellezîne işteradud dalâlete bil hudâ vel azâbi bil mağfira femâ yasberahum alen nâr. Zâlike bi ennallâhe nezzelel kitâbe bil hak ve innellezîne ihtelefû fil kitâbi lefî şikâkin ba'id. Allah'ın indirdiği kitaptan bir şeyi gizleyip de bununla biraz para alanlar, gerçekten karınları dolusu ateşten başka bir şey yemezler. Kıyamet günü Allah onlara ne söz söyler, ne de kendilerini temize çıkarır. Onlara sadece acı veren bir azap vardır. Temize çıkamazlar. İşte onlar hidayeti verip sapıklığı, affedilmeyi bırakıp azabı satın alan kimselerdir. Bunlar ateşe karşı ne kadar da sabırlıdırlar. Yani dünyada harama karşı koyamayanlar, helalla yetinmeyenler ateşe sabretmek zorunda kalırlar. Şüphesiz ki Allah kitabı hak bir sebeple indirmiştir. Kitap hakkında ihtilafa düşenler ise şüphesiz haktan uzak bir anlaşmazlık içindedirler.
Cenab-ı Mevla, Kur'an-ı Kerim'in, İslam'ın bütün emirlerini seve seve, içinde hiçbir sıkıntı çekmeden, bütün varlığıyla, kalbiyle bunları tasdik eden, ikrar eden diliyle ve seve seve onları yaşayan, ameli salih sahibi, Allah'ın lütfuna mazhar olan, vuslata eren eren kullarından eylesin. İşte şu ayet bir ayetidir. Leysel birra diye başlar. El birra. Leysel birren tüvellü vücuhekum gubelel meşrik vel mağribi velakinnel birra men amene billahi vel yevmil ahiri vel melaiketi vel kitabi ven nebiyyin ve atel mâle alâ hubbihi zevil gurba vel yetâmâ vel mesâkîne ve bines sebîli ves sâilîne ve fir rikâb ve ekâmes salâte ve atez zekâte vel mufûne bi'ahdihim izâ âhedû ve sâbirîne fil be'sâi ve'd-darrâi ve hînel be's ulaikellezîne sadekû ve ulaike humul müttekûn. Yüzlerinizi bazen doğu, bazen batı tarafına çevirmeniz erginlik, iyilik sanmayın. Geniş hayır sanmayın. Gerçek hayır sanmayın. Fakat eren o kimselerdir ki Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaba ve bütün peygamberlere iman edip yakınlığı olanlara, öksüzlere, yoksullara, yolda kalmışa, dilenenlere ve esirleri kurtarmaya seve seve mal ve mal verirler, mallarını harcarlar, namazı kılarlar, zekatı verirler. Bir de anlaştıkları zaman sözlerini yerine getirirler. Hele sıkıntı ve hastalık durumlarında ve harbin şiddetli zamanında sabır ve kararlılık gösterenler var ya, işte doğru olanlar da bunlardır, korunanlar da bunlardır, ebedi saadete erenler de bunlardır. Allah'ın himayesindedirler. İşte kıymetli ve muhterem kardeşlerimiz, Yüce Rabbimiz söylüyor, biz de duyurmaya devam ediyoruz. Cenab-ı Hak ebedi saadetin içinde yaşayan kullarından eylesin.